Ben Barış Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Roblox'ta Barry's Prison Run, yani Barry'nin hapishane kaçış oynayacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan böyle arkadaşlar. <laughs> Neyse, ne diyeceğimi bilemedim bir anda, neyse. Böyle bir, siz biliyorsunuzdur. Eski bir oyun biraz. Ben böyle şey oyun, neyse. Bu butona basalım. Oo. Bakın bu arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce oynadım. 2022 ya da 2023. 2 yıl önce ya da 3 yıl önce, bilmiyorum. Oo. İyi, çok iyi vurduk arkadaşlar. Da arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Ay ay ay. Ay geliyor arkadaşlar. Geliyor. Ay sonunda kaçtık arkadaşlar. Neyse. Şuradan şöyle ama yapamadık. Tamam, böyle gidelim. Şuradan zıplayacağız. Evet. Doğru gidiyoruz buraya. Nasıl gideceğiz? Böyle. He arkadaşlar. Şurada düğme vardı aşağıda. Onu yapmayı unutmuşum. Yaptım arkadaşlar, yaptım, vallahi yaptım. Ay koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Tam arkamda arkadaşlar. Tam arkamda. Kaçtık. Son da kaçtık arkadaşlar. Neyse. Buradan böyle gidelim arkadaşlar. Ve açılmış arkadaşlar kapı. Neyse. Girelim içeri. Girdik. Aşağıya düştük. Şimdi buradan arkadaşlar, şimdi bu bölümü biliyorum. Bir yerlerden bakın. Bakın şurada bir tane çukur var. Burası boş zaten. Bakın şurada bir tane çukur var. Orayı açacağız ve kazacağız arkadaşlar. Ama nasıl kazacağımı bilmiyorum. Bir dakika. Ay! Birisi yapmış oraya. Oo.
Arkadaşlar bakın. Neyse. Kürek buradaymış. Evet. Kazalım. Kazdık. Şimdi burada yerde şey var. Lav var arkadaşlar. Ve bunlardan çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle böyle. Buradan hızlıca. Tamam. Allah! Arkadaşlar bir anda yarasalar çıktı. Arkadaşlar bir yerden yıkılma gibi bir şey geliyor. Arkadaşlar bu top geliyor. Arkadaşlar ben bu seviyeyi biliyorum. Şuradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şu şey gibi arkadaşlar. Daha önce duvardan kaçış oynuyorduk arkadaşlar. Onun gibi bir seviye var burada arkadaşlar. Ve bir daha geçti. Ve şu anda çok hızlı olmalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son anda yetiştim. Ve şurayı da ve evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. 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 Yetişemeyeceğim. Çabuk. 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 Arkadaşlar tam arkamda. Tam arkamda. Ne oldu? <laughs> Evet. Kaçtık ondan arkadaşlar. Şövalye Barry'den kaçtık. Şimdi buradan. Evet arkadaşlar, burada tarihi bir asansör var. Burada çok eski bir asansör arkadaşlar. Ta 1000 yıl önce kadar arkadaşlar. Bilmiyorum. Öyle bir model bir asansör. Aa, gel. Ve arkadaşlar ben bu seviyeyi biliyorum. Böyle enerji içiyoruz bakın. Bakın. Ben gidiyor. Bakın. Bakın hızlandık arkadaşlar. Şimdi buradan hızlanıyoruz değil mi? Evet, şimdi buradan çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü ben oynadığımda bu seviyede çok fena yok. Dün binlerce düştüm arkadaşlar. Binlerce sayıda düştüm. Çok düştüm yani. O yüzden buradan dikkatli olacağız. Evet, evet, evet. Aa. Arkadaşlar gaz çıkardık. Aa, sadece bir oyun arkadaşlar ya. Neyse. Özür dilerim. Öyle bir Yok. Şey öyle. Find a ladder diyor. Ha. Dur bakayım. Çıkamıyoruz. Find a ladder diyor arkadaşlar. Şey tırman. Arada aa, evet. Bir tane şey var. Tırmanma yeri var. Tırmanma şeyi var. Neyse. Şuraya koyalım. Düşür diyeceğim. Böyle tamam. Zıpla. Evet, evet, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Evet. Oo, iyiymiş bu seviye arkadaşlar. Buradaki büyük bir pervane bizi ittirip bu dikenleri yapmaya ya da demir dikenlere itmeye çalışıyor. Vay. Ben bu seviyeyi biliyordum. Ya da unutmuştum o seviyeyi, bilmiyorum. Hop. Hop. Buradan. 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 Şimdi. Evet. Burada. Evet. Evet arkadaşlar. Yaptık bunu. Hop. Aa, öldük arkadaşlar. Oradan nasıl geçeriz bilmiyorum. Aa, hile yapacağım. Aa, hile yapamıyoruz. Hile yapamıyormuşuz arkadaşlar. Boşluk varmış. Vay. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Of arkadaşlar. Bitirmeyeyim. Arkadaşlar sanırım haksızlık bu. Da. Tamam. Oo, iyiymiş. Evet. Yaptık.
Ve sonuncusunu da yaptık sanırım. Dur. Heh, şuradan gideceğim. Ve olacak. Bütün balonları kapattık arkadaşlar şu anda. Rahatça gidelim. Hop. Şöyle. Düşüyor. Oyuncu düştü bir tane arkadaşlar. Neyse. Gene böyle havalandırmalar. Oha! Çok zor. Huh. Hadi. Yes. Hop hop hop. Huh. Arkadaşlar hızlıca yaptık ama çok hızlıydı. Oo, öyle mi? Ha? Ha. Oraya gideceğiz sanırım. Evet, gittik. Ha? Ne? Gene mi? Allah Allah, şefi yakala diyor. Final boss mu? Vay. Aa. Nasıl yani arkadaşlar? Ay. Ay ay. Nasıl? Arkadaşlar. Nasıl olmuş da? Ya. Arkadaşlar nasıl olmuyor? Heh, bu arkadaş yapar belki. Oraya mı koşacağız?
Yes arkadaşlar. Yaptım. Oo arkadaşlar para çıktı. Gördünüz mü? Bir anda şey patladı. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, burada bir yer varmış. Hiç fark etmemişiz. Aa, arkadaşlar gidiyoruz. Oo! Oo! Ne oldu öyle? Oh, oh, bir yermiş arkadaşlar. Bu oyuncu hep şey atıyor ya. Bomba, pompa, pompa diye. Bomba gibi. Pompa atıyor ya. Oh! Yanlış kişiye karıştınız. Lazerler. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ne olacak şimdi? Evet arkadaşlar yaptık. Ve arkadaşlar sanırım bu uzun sürecek ya. Ne yapacağım? Ya. Yapamadık. O arkadaş nasıl yaptı? Arkadaşlar sanırım. O arkadaş nasıl yaptı az önce? Hı? Ne yapacağız onunla? Ne? Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar o çocuk nasıl yaptı öyle? Bir hile olmalı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar?
Nasıl çıkıyor? Arkadaşlar bir hilem var. Hareket etmek için. Yok. Evet. Oh my god. Durma. Olmadı. Tamam. Şimdi hareket diyor. Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar nasıl? Bir dakika. Arkadaşlar sanırım birazcık Arkadaşlar sanırım bir fil buldum. Oha. Arkadaşlar hile buldum. Yapabilirim böyle. Vay. Bir dakika, bir dakika. Sanırım. Bir dakika. Bir dakika. Düşündüm. Yaparım. Şöyle. Nasıl yapabilirim? Hayır. Düşme. Yeniden yapacağım. Arkadaşlar bu sonuncusu. Bakalım yapabilecek miyim? Tamam. <gasps> Arkadaşlar sanırım yapabilirim. Ya! Evet arkadaşlar yaptım. Oho! Woo! Ama arkadaşlar final bot var. Aa! Kendime. Hua! Hua! Bra! Yo!
Ya. Ya. Ay çok zor. Arkadaşlar. Çok zor olacak. Ne? Bunu yapabilirim. Arkadaşlar yapabilirim. Ya. Arkadaşlar. Yapabilirim. Şimdi giriyoruz. Ve evet. Bir sürü para çıktı. Woohoo! Arkadaşlar sanırım zengin olacağım. Woohoo! Peki bunu ne yapacağız? <gasps> Kaçak mıyız yoksa? Sanırım kaçacağız. Evet. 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 Woohoo! Woo! Woohoo! Şöyle gidelim. Çıkalım. Ah. Biraz. Tamam. Girdim. Arkadaşlar. Oo. Ne yapacağız bunu? Aa, biliyorum. Koyalım. Evet, üstüne çıkabiliyorum. Bu araba hala çalışıyor ama neyse. Bunda.
Şöyle olacak. Evet. Evet. Yaptık. Şöyle. Böyle. Arkadaşlar helikopter var. Kaçabiliriz buradan. Yes. Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz. Woo! Bye bye hapishane. Bye bye hapishane. Arkadaşlar polis oldum da neyse. Bye bye diyeceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu like atıp ve yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.